Sevgilim, hastanede değil miydin sen?
Yamaç gelsene. Ben yapamayacağım. Yapamayacağım.
Sena,
Ben senin yanında olmak istiyorum. Senin yanında yürümek istiyorum. Hayatımın sonuna kadar. Ölene kadar. Ama burada değil.
sevgilim bir şeyim yok. Yapma böyle.
Ben senin yanında yürümek istiyorum. Cenazenin arkasından yürümek istemiyorum. Ölmeni istemiyorum. Bu kadar mı kötüyüm ben ya? Ha? Ölmeni istemiyorum. Tek isteğim bu.
Ölmeyeceğim. Sana söz veriyorum.
Öleceksin. Burası yutacak seni. Abin yuttu bak. Burada kalma. Burada kalmayalım.
Hiçbir yere gidemeyiz.
Ne var seni burada tutan? Ailen mi? E, e onları da çıkar. Babanın başına gelenleri gördün, benim. Hadi bizi geç. Karaca. Gencecik bir kız çocuğu gördün değil mi başına gelenleri? Onlar için hayal ettiğin hayat bu mu? Kendin için. Çocuklarımız için.
Sen bana ne dedin? Ne dedin sen bana? Hı? Hangi yolu seçersen seç. Ben senin yanındayım.
Bu yol değil ki Yamaç. Burada yol yok. Burada kocaman bir çukur var. Herkes yutan kocaman bir çukur var sadece. Düşüyoruz, sürekli düşüyoruz. Dibi yok. Yutuyor, seni de yutuyor, beni de.
Bitti mi?
Ne var seni burada tutan? Ne var seni çukurda tutan? Ne olur söyle.
Bitti mi?
Bitmedi.
Ben gidiyorum. Evime. Evimize. Sana aşık olduğum yere. Seni ilk kez öptüğüm yere. Ne olur gel. Ne olur. Sen de gel.
Oturmuşum yatağa, ben beni düşünürüm. Kapı, baht kapısı, bahtımın kapısı kapalı. Karanlığın rengini bilmem,
Bu yol değil ki Yamaç. Burada yol yok. Burada kocaman bir çukur var. Herkesi yutan kocaman bir çukur var sadece. Düşüyoruz, sürekli düşüyoruz. Dibi yok. Yutuyor, seni de yutuyor, beni de.
demek. Dışarıda kar yağarsa
Ne var seni burada tutan? Ne var seni çukurda tutan?
ayak sesin uzakta,
Burası sadece bir mahalle değil. Bir alemin adı. Bu alemde gerektiğinde kediler oturup köpeklerle tavla oynar. Ağaçlar gerektiğinde baş aşağı durur. Gerektiğinde kadınlar erkekleri korur. Bebekler oturup tesbih çeker oyuncak niyetine. Sen çukurdan kaçarsın ama çukur senden kaçmaz. Sen burada doğdun. İlk nefesini burada aldın.
Dışarıda kar yağarsa hissederim görmem, ayak sesin uzakta, koklarım duymam. Bir köşeye savrulmuş buruş buruş ceketim. Sensiz ellerim üşür, içerimde kar yağ.
Yamaç abi. Yamaç abi müsaade var mı?
Ya dur.
Dur.
Gel abla gel. Ne oldu?
Ya rahatsız etmeyin abi.
Tamam bir dakika. Oğlum bu amcası. Ellerinden öper. Bir hafta olmadı daha. Ahtım vardı. Sana okutacaktım. Oğlumun kulağına adını okur musun Yamaç abi? İlk senin sesinden duysun istedim ismini. Bahtı açık olsun. Koçova'nın yamaçından duysun istedim.
İsmi ne olacak?
Sen ne dersen.
Kahraman olsun.
Düğünümüzü de Kahraman abi yapmıştı.
Kahraman. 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 İsmiyle müsemma olsun.
Amin. Amin inşallah.
Ömrü tüm kahramanlardan uzun olsun.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam. Tamam. Hadi kahraman üşümesin.
Allah razı olsun.
Tamam gel.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.